Kendisinin cevabı olayı aydınlatmak yerine asla ağzıma almayacağım ve bir Kürde, bir erkeğe, bir insana yakışmayacak bir kavram kullandığı için senin düzeyine düşmeyeceğim dedim. Bunu burada kapatıyorum. Bütün Diyarbakır'a soralım. Galip Ensarioğlu'nun kayyım döneminde işe almak için ne kadar para aldığını, kaç kişiyi işe aldığını soralım Diyarbakır halkına. Onlar ay, yine şerefsiz diyorsun, yine öyle diyorsun. Burada DEDAŞ'ın, DEDAŞ'ın, DEDAŞ'ın
İsmail, kayınbiraderi şu anda taşıma işini yapıyor. Hırsızlık yapan sizsiniz.
kimi?
Lütfen. İspat etmezsen şerefsizsin.
Bir dakika Galip Bey, bir dakika.
Sensin şerefsiz!
Galip Bey söz vereceğim.
Şerefsiz sensin! Sensin!
Galip Bey.
Sensin şerefsiz!
Galip Bey.
İftira etme.
Şerefsiz sensin!
Şerefsiz sensin.
Sensin!
İftira etme. İftira etme.
Şerefsiz diyor ya! Şuna bak! Terbiyesiz! Şerefsizliğe bak ya! Yo yo ben konuşacağım. Hayır hayır konuşacağım.
Sayın Beştaş buyurun. Sayın milletvekilleri.
Yo yo ben dur dur. Ben devam edeceğim.
Sayın Beştaş buyurun. Buyurun konuşun Sayın Beştaş.
Yo yo hiçbir şey olmaz.
Sayın milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin doksan beşinci birleşiminin ikinci oturumunu açıyorum. Sayın Koçyiğit buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Ee, Erzurum Milletvekilimiz Meral Danış Beştaş'ın sözü yarım kalmıştı. Lütfen.
Buyurun Sayın Beştaş.
Evet değerli milletvekilleri, biz yangınla ilgili önergeyi görüşüyoruz. Fakat A K P milletvekili daha önce basın üzerinden yapılan bir tartışmayı kişiselleştirerek şahsıma yönelik saldırdığı için bu yanıtı vermek durumunda kaldım. İstanbul adaylığım sürecinde kendisinin bana yönelik sözlerine yanıt vermiştim. O da bugün kürsüye yürüyerek şerefsiz dediği gibi bana basın açıklamasında, röportajında şerefsiz dedi ve ben de senin düzeyine düşmeyeceğim diyerek o lafı kurmadım. Ve bugüne kadar da iki bin on beşten beri milletvekiliyim, tek bir insana şerefsiz dememişim. Hiçbir insana da şerefsiz demedim. Çünkü benim ahlakıma uygun değil. İlk kez bana söyletti bu kavramı. Kürsüye yürüdü. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Ben bu kavram için öncelikle seçmenlerimden ve halktan özür diliyorum. Ve Galip Ensarioğlu'nu da Diyarbakır halkına emanet ediyorum. Şikayet ediyorum.
Fakat A K P milletvekili daha önce basın üzerinden yapılan bir tartışmayı kişiselleştirerek şahsıma yönelik saldırdığı için bu yanıtı vermek durumunda kaldım. İstanbul adaylığım sürecinde kendisinin bana yönelik sözlerine yanıt vermiştim. O da bugün kürsüye yürüyerek şerefsiz dediği gibi bana basın açıklamasında, röportajında şerefsiz dedi ve ben de senin düzeyine düşmeyeceğim diyerek o lafı kurmadım. Ve bugüne kadar da iki bin on beşten beri milletvekiliyim, tek bir insana şerefsiz dememişim. Hiçbir insana da şerefsiz demedim. Çünkü benim ahlakıma uygun değil. İlk kez bana söyletti bu kavramı. Kürsüye yürüdü. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Ben bu kavram için öncelikle seçmenlerimden ve halktan özür diliyorum. Ve Galip Ensarioğlu'nu da Diyarbakır halkına emanet ediyorum. Şikayet ediyorum. Kürsüde üzerime yürümesinin izahını kendisi halka yapsın. Biz burada DEDAŞ'ın pozisyonunu, yangındaki katliamı anlatırken kendisinin en önemli derdi kişiselliğiymiş demek ki. Bunu başka şekillerde konuşabilirdik. on beş insan öldü. Helikopterleri göndermedik, gece görüşü yok diyen kendisiydi. Burada bunun izahını yapması gerekirken kayyımın kasasını boşalttığı Diyarbakır Belediyesi'ni suçlama cüretinde bulundu. Ya insanda biraz vicdan olur ya. Eskiden bu kadar vicdansız değildi. Bu katliamı meşrulaştırıyor. Bu katliamı meşrulaştırmak için bunu kişiselleştirdi ama o on beş canımızın da, o doğanın da, o hayvanların da hesabını soracağız ve Ensarioğlu'nu başta Diyarbakır halkına
Bir şeye sebebiyet vermeden.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, aslında az önceki hadise kendisine de bana da yakışmazdı, doğrudur. Benim de varsa bir bana yakışmayan bir şey, ben özür de dilemesini bilirim. Ancak herkes iyi bilir ki biz şerefimiz için yaşarız. Ben İstanbul seçimlerinde kendisini hakkında yorum yaparken kendisi hakkında yorum yapmadım. Bir siyasi analiz yaptım. Asla tek bir kelime hakaret kendisine yönelik yoktur. Şeyim orada, açıklama. Ama onun üzerine, onun üzerine kendisi benim kayyımlardan beslendiğimi, yani şerefime yönelik bir ithamda bulundu. Ben de dedim ki kendisini şerefsiz demedim. Dedim ki benim şerefime yönelik bir ithamda bulunmuşsun. İspat etmezsen iddianı şerefsizsin dedim. Belki o da bana yakışmazdı. Çünkü Yani şerefime yönelik bir saldırı vardı. Şimdi burada da az önce Sayın Başkan konuşurken belediyelerin kayyumlar tarafından nasıl içinin boşaltıldığını, yolsuzluk yapıldığını açıkladı. Ben de çıktım burada yangının asıl sorumluluğunun, birinci derece sorumluluğunun belediyelerde olduğunu, kendi eş başkanlarının dört saat sonra geldiğini, yangın söndür, söndüğünden yarım saat sonra geldiğini iddia ettim. Belediye araçlarının yeteri anlamda oraya sevk edilmediğini söyledim ve ardından da madem yolsuzluktan bahsediyorsunuz, Ariana firmasına daha bir hafta önce geçen yıl on yedi trilyona ihale edilen ilaçlama işinin altmış üç trilyon artı K D V nasıl verildiğini ispat etsinler. Cizre, Viranşehir ve Van belediyelerine de aynı firmaya yirmi bir B üzerinden bunu nasıl verdiğini ispat etsinler. Ondan sonra imar müdürü yaptıkları hanımefendinin eşinin arsasını yeşil alandan nasıl imara açtığını ve Diyarbakır'ın suyunu kestiklerini deplase
Peki, teşekkür ederim. Buyurun. Sayın Koçyiğit buyurun. Konu, gündeme, gündeme girmemize fırsat verin.
Şimdi
Buyurun.
tam, tam da onu söyleyecektim Sayın Başkan. İşte bir gündem böyle manipüle edilir. Bir halkın acısı böyle manipüle edilir. Yani bunu yangın olduktan sonra kalkıp kamuoyuna bu yangın DEDAŞ'tan değildir, anız yakmadandır diyen anlayışla kalkıp burada hükümetin sorumluluğunu aklayıp gerçekten sekiz yıldır içi boşaltılan bizim belediyelerimizi suçlu göstermenin kendisi ne akla, ne hukuka, ne de vicdana sığar. Bizim belediye başkanlarımız, tamamlayayım Sayın Başkan, bizim belediye başkanlarımız hem Ahmet Başkan ve e, hem Diyarbakır hem de Mardin Büyükşehir Belediye Eş Başkanlarımız, D B P'nin iki eş genel başkanı, benim bölgedeki bütün milletvekili arkadaşlarım, parti meclisimiz sabaha kadar oradaydı. dört saat dörde kadar ben koordinedeydim. İçişleri Bakanlığı'yla bizzat ben görüştüm Sayın Bakan.
Peki. Buyurun, buyurun tamamlayın, buyurun.
Şimdi siz neyi anlatıyorsunuz Sayın Ensarioğlu? Ben anlamıyorum. Valiniz vekilimizin telefonuna çıkmıyor. Kriz koordinasyonu kuruyorsunuz, dahil etmiyorsunuz. Bu ülkede olan, gece görüşü olan helikopterleri Diyarbakır'ın, Mardin'in ciğerini söndürmek, ateşini söndürmek için göndermiyorsunuz. Kalkıp bu, kalkıp bunu da gelip bu kürsüden aklamaya çalışıyorsunuz. Ya siz o bölgenin insanısınız, insanısınız. Hiç mi içiniz acımıyor? on beş insan öldü ya. on beş insan senin de hemşerin, senin de akraban, senin de komşun. Niye demiyorsun ki ey hükümetim, ey devletim, gönder gönder helikopter.
Gönder, gelsin ateşi söndürsün demek yerine gelmişsin burada hamaset yapıyorsun. Şimdi belediye yolsuzluklarını konuşmaya mı? Buyurun Hodri meydan. Araştırma önergesi verelim. Kayyumun yolsuzluğunu da, varsa bizim belediyemizin yolsuzluğunu da araştıralım. Araştırmayan namerttir.
Cumhuriyet anladım ya. Buyurun. Evet. Neyse tamam. Sayın Beştaş buyurun. Son bir dakika buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Galip Bey sözlerini tekrar etti aslında, basına verdiği sözleri. Ben bunu uzatmayacağım. Şunu söylüyorum. Bu sözlere atfen kayyımın yolsuzluklarından, hırsızlıklarından, o yönetim sırasında halkın hakkını cebine koyanların hepsi namerttir, şerefsizdir diyorum. Bu kadar.
Aynen öyle diyor. Tamam. Cumhuriyet Halk Partisi grubunun